Efendim, Civan Bey kahvaltı istemediğini söyledi.
Ben götüreyim mi Civan dayımın yemeğini?
Git bakalım. Belki seni dinler.
Zilan abla. Bir yere gitme tamam mı? Ben Civan dayıma yemek yedirip hemen geleceğim. Sonra oyun oynarız seninle.
Günaydın kızım. Gel. Gece rahat edebildin mi kızım?
Hı hı.
Çay?
Günaydın dayıcığım.
Günaydın. Bugün erkenciyiz ha?
Ben hep erken kalkıyorum ki annemleri de uyandırıyorum.
Aferin sana.
Sana da aferin.
Neden?
Gelinin çok güzel, çok beğendim. Onun yanına mı gidiyorsun şimdi?
Gel hadi.
Hazar.
Günaydın baba.
Günaydın. Kahvaltı etmeyecek misin oğlum?
İştahım yok baba.